Neyse. Ne diyecek? Ne kadar gıcık çocuktu. Neyse ben uyuyayım hemen pijamamı giyinip. Köpeğim de uyumuş.
Rana kardeşim. Uyan kardeşim.
Efendim.
O sabah oldu.
Uyandım.
Okul saatin geldi. Ben senin beslenmen her şeyini hazırladım.
Tamam abla.
Hemen formanı giy git okula. Allah kolaylık versin sana derslerde.
Tamam. Tamam abla. Şöyle hemen giyeyim. Şöyle çantamı da alayım. Da gideyim okula. Yol çok uzunmuş. Yol çok uzun. Ay. Ayaklarım ağrıyor yürümekten. Çok geç kaldım.
Rana niye geç geldin kızım?
Biraz okuldan dün yeni geldiğim için hocam. Onun için.
Tamam kızım. Bu seferlik kızmıyorum. Geç bakayım Kaan'ın yanına otur.
Tamam. Ya niye ya? Allah'ım niye bu çocuk geliyor her zaman okula?
Aa Rana merhaba.
Merhaba.
Ben dün seni görmüştüm. Hatta birlikte yemek yemiştik, hatırlıyor musun? Pizza yemiştik. Ama
Üf, aman neyse ya.
neyse. Öğretmenim. Efendim Kaan. Öğretmenim artık derse başlayalım. Tamam. Şimdi çocuklar çıkarın defterleri. Dersimiz Türkçe.
Tamam öğretmenim.
Aa, cipslerimi açtım ya yanlışlıkla, neyse yiyeyim. Kantindeki abla zaten bana söz vermişti sana 2 tane cips vereceğim diye. Alırım onları kantinci abladan. Ya da almam ya, cips yemeyeyim. Zaten yedim hepsini şimdi. Ay kalem kalem. Rana renkli kalem istersen benden kullanabilirsin.
Hayır istemem.
Çok tatlı çocuk ya. Aman neyse. Yok öyle bir şey yok.
Hemen yazmaya başlayalım.
Şöyle yaz.
Rana hangi rengi kullanayım sence?
Mavi.
Teşekkür ederim Rana. Evet çocuklar şimdi bakın. Evet çocuklar şimdi dersimiz Türkçe. Şimdi çocuklar ünlem işaretinin kullanım yerlerini öğreneceksiniz.
Evet öğretmenim.
Bakın şimdi.
Tamam.
Ünlem işareti çocuklar. Mesela bir yerden düşerken aa yardım edin. Şimdi bunu arkadaşlar sonuna bu cümlede ünlem işareti kullanılabilir. Çocuklar. Ve, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bu cümleyi yazıyorsunuz örnek olarak. Tamam hocam.
Tamam öğretmenim yazdım.
Ben yazdım hocam.
Ben de yazdım öğretmenim.
Aferin çocuklar. Şimdi çocuklar bakın. Soru işaretinde şöyle bir kural vardır arkadaşlar. Şimdi çocuklar size soru işaretini mesela soru sorarken kullanıyoruz. Mesela Rana ben sana soruyorum. Kalemini kullanabilir miyim? Bu bir soru <laughs> soru cümlesi oluyor çocuklar, tamam mı?
Kullanabilirsin.
Bunun sonuna soru işareti getirilir.
Tamam.
Şimdi çocuklar bu cümleyi de soru işaretine örnek olarak yazıyorsunuz. Yazdık hocam.
Birazcık hocam.
Evet çocuklar. Şimdi mesela ama dün güzel mi güzel bir film, güzel mi güzel bir yemek yedik. Bu cümlenin sonuna çocuklar soru işareti getirilmez. Tamam mı? Bunu da yazıyorsunuz.
Tamam.
Evet çocuklar teneffüs çıkabilirsiniz. Yes be. Teneffüs. Neyse şuraya oturayım bari.
Birini sana vereyim mi?
Ha olur, teşekkür ederim. Teşekkürler Rana.
Rica ederim.
Bak ben de sana bu sütü almıştım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Oldu.
Bu arada bunu kim yapmış? Çok güzel bir şey o tadı.
Ablam yaptı.
Ablanın eli de lezzetliymiş.
Neyse. Neyse bitti bari bunu çöpe atayım gidip. Rana ver seninkini de çöpe atayım. Şöyle ikimizinkini de çöpe atayım.
Çok tatlı çocuk gerçekten. Ya çok tatlı bir çocuk gerçekten. Çok tatlı. Aman neyse.
Rana nasılsın dünden beri?
İyiyim.
Valla ben de iyiyim. Neyse gel hoca bize kızmasın derse geç getirmeyelim.
Hı.
Evet çocuklar dersimiz fen bilimleri.
Tamam.
Şimdi çocuklar çıkarın defterleri, yazı yazacağız yine.
Hı. Kalemimi seçeceğim bugün. Ay, ne yapıyorum?
Hadi Rana hızlı ol kızım. Hızlı al kalemini.
Kapatır mısın abla?
Evet çocuklar şimdi anlatmaya başlıyorum. Çocuklar şimdi fen bilimlerinde çocuklar en az iki maddeden oluşan şeylere karışım denir. Bunu yazıyorsunuz. Hocam ben yazdım.
Hocam ben de yazdım.
Evet şimdi saf maddeyi yazıyoruz. Saf madde sadece kendini içeren şeylere saf madde denir. Evet çocuklar. Şimdi Rana soruyorum sana kızım.
Efendim öğretmenim.
Tuz saf madde midir karışım mı?
Saf madde.
Evet doğru bildin. Şimdi Kaan sana soruyorum. Efendim hocam. Bakın. Bak şimdi salata karışım mıdır saf madde midir? Karışım hocam. Aferin sana. Şimdi çocuklar.
Su bir saf maddedir ama hava bir karışımdır. Çünkü havanın içinde oksijen var, farklı şeyler var çocuklar, tamam mı? O yüzden hava bir karışımdır.
Tamam.
Bunu sınavda sorarım, doğru cevaplayın, tamam mı?
Tamam.
Bunu sakın unutmayın, yazın defterlerinize sınavda çıkacak soru diye. Tamamdır, yazdınız değil mi çocuklar?
Evet.
Yazdıysanız şimdi çocuklar fen bilimleri dersinde konumuzu bitirdik çocuklar. Yani bu aslında konuyu bitirmedik. Durun, devam edelim. Sonra serbest etkinlik yaptıracağım size. Çocuklar bakın. Şimdi mıknatısla neyi ayırabiliriz? Çocuklar. Hocam ben unuttum. Evet çocuklar. Şimdi bakın, mıknatısla ayırma yöntemi, süzerek ayırma yöntemi ve eleyerek ayırma yöntemi çocuklar. Süzerken mesela bakın çocuklar, mesela talaş ve demir tozunu ayırırken mıknatıs kullanılır. Çünkü demir tozu mıknatısla çekilebildiği için çocuklar, o yüzden demir tozu kullanılır. Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Evet çocuklar, dersimiz bu kadar da evlere gidebilirsiniz. Teşekkürler öğretmenim.
Teşekkürler öğretmenim. Şöyle kaldırayım.
İyi günler Rana. İyi günler öğretmenim.
İyi günler.
Yarın da okul var. Yarın yine birlikte oturalım mı Rana? Olur mu? Yine birlikte oturalım mı?
Olur.
Tamam, görüşürüz Rana. İyi günler.
Görüşürüz.